Söyle bakayım. Haydi. Neyle geldin? Söyle. Bak konuşursan zarar vermem. Konuşmazsan zarar veririm. Neyle geldin? Ne görevle geldin? Görev mi aldın? Ha? Söyle. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Neyle geldin? Söyle. Çabuk, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Büyü mü yapıldı? Büyüyle mi görev aldın? Büyü, sihir.
Biz yanlış,
Size mi zarar verdi bu adam?
yanlış şeyler yaptık, ondan geldi.
Tamam. Ne zaman? Kaç yıldır buradasın sen?
Bir yıldır, bir yıldır.
Ha? Bir yıldır bu adamın içindesin.
Ben bir yıldır bu evdeyim.
Ha, bu evdesin sen.
Ben iki hafta oldu. Kullandıklarından musallat oldu.
Düzgün söyle.
Maddeyi kullandığım maddelerden oldu.
Oldu.
O gün gece gördüm ben zaten.
O gün geldin öyle mi? Sen dişi cin misin, erkek cin misin? Doğru söyle. Doğru söyle bak. Allah için doğru söyle. Erkek misin, dişi misin? Cin. Söyle. Bir şey yapmayacağım. Söyle. Erkek misin, dişi misin? Abi sıkıyorsun kendini bak. Sıkma da bırak konuşsun. Yoksa zor olur bak. Hadi gel cin. Gel. Erkek misin, dişi misin? Söyle. Yalan söyleme. İnnellezîne âmenû vellezîne hâdû vennasârâ vessâbi'îne men âmene billâhi vel yevmil âhir. İnnellezîne âmenû. Niye geldin ama? Amacın ne yani? Burada bulunmanın amacı ne? Söyle. Söyle.
Kötü şeyler yaptı.
Ha.
Ondan.
Hangi dindensin? Söyle.
Bilmiyorum.
Yalan söyleme. Neye inanıyorsun? Senin ilahın kim? Söyle. Ve ilahakum ilahu vahid. La ilahe illa huve'r-rahmanur-rahim. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâr vel fulkilleti tecrî fil bahri bimâ yenfa'un nâs ve mâ enzelallah ve mâ enzelallahu mines semâi min mâin fe ahyâ bihil arda ba'de mevtihâ ve besse fîhâ وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لآيات ها dinin ne?
Kafir diye!
Dinin ne söyle?
Kafir cin.
Dinin ne? Dinin. Cin. Cin.
Kafir cin.
Tamam ne dinin? Abi bırak da konuşsun. Bak sıkıyorsun kendini. Bırak ona bırak vücudunu konuşsun. Bak zorlaşır böyle olursa. Ben Kur'an okuduğum zaman sen yanıyor musun? Söyle. Söyle evet hayır.
Evet.
Peki bu Allah Azze ve Celle'nin olduğuna delil değil mi? Değil mi?
Evet.
Gel sen İslam yapalım, Allah sana güzel şeyler versin. Büyücülerden kurtarsın. Allah seni affetsin. Eşin, çoluğun, çocuğun var mı senin? Bana söyle bir. Var mı eşin, çoluğun, çocuğun? Ha? Evlenmedin mi hiç? Evlenmedin mi? Söyle.
Ah.
Yaşlı mısın? Genç misin? Söyle.
Geç.
Kaç yaşındasın? Cin aleminde kaç yaşında?
Ah.
Ha? Sıkma adamı. Bak sıkarsan sana zarar verir. Seni dışarıdan sıkıyorlarsa bana söyle. Sıkıyorlar mı? Kim? Kim var?
Ellerim uyuşuyor.
Cin, sen konuş cin. Müslüman oldun mu? Güzel mi Müslümanlık?
Ellerim beyaz.
Elhamdülillah. Tamam. Daha yeni sana kim saldırdı? Diğer cinler mi? Kim saldırdı? Ha?
Daha öncekiler, dünküler.
Dünküler kim?
Ah, boğuyorlar beni.
Şu an bir şey yapabiliyorlar mı?
Hayır.
Yapamıyorlar.
Hayır.
Niye yapamıyorlar?
Allah.
Allah'a sığındın değil mi?
Allah.
Tamam şimdi bak bu adama kaç bir, bir yılda zulmettin mi bu adama?
Allah.
Eziyet ettin mi?
Evet.
Ne yaptın bu adama? Ne yaptın bu adama?
Allah. Sıktım.
Başka?
Hep pişmanlık verdim, sıkıntı verdim üstüne.
Başka? Başka ne yaptın?
Rüyalarına girdim.
Rüyalarına girdin, öyle mi? Halüsinasyon görüyormuş.
Evet, evet.
Sen mi gösterdin?
Evet. Evet.
Cin, bu, bu evde büyü var mı? Doğruyu söyle.
Evet.
Nerede var? Korkma, bak sadece Allah'tan kork. Bak bu insanlara yazık bak, değil mi?
Evet.
Hadi büyünün yerini söyle. Onu iptal edelim biz.
Ah, haram var.
Nerede var?
Yatak odası.
Nasıl bir haram?
Haram var.
Ne?
Haram var. Haram yüzünden bulaştılar.
Ne var abla? Biliyor musun sen?
Ah.
Dediğini biliyor musun? Ne o?
Dün atacaktım çantayı, bulamadım.
Cin. Sen oradan mı geliyorsun? Ha?
Anlamadım.
Sen o haram olan o madde neyse ondan mı geliyorsun?
Evet.
Tamam, başka büyü var mı? Sihir var mı burada?
Hayır.
Cinlerin yaptığı büyü sihir var mı?
Hayır. Banyoda çok uzun kaldı.
Ha banyoda çok durdu.
Evet.
Sen nerede girdin buna tam?
Söyle, korkma, bir şey yok. Sen Müslüman oldun.
Ah, Allah.
Allah seni bağışlayacak.
Allah.
Allah sana güzel yerler verecek. Değil mi?
Evet.
Elhamdülillah.
Ah.
Nerede girdin sen bu adama? Bir sene önce.
Bir sene değil, namazlarını terk ettiğinde girdim.
Namazları terk ettiğinde girdin.
Evet.
Başka?
Uyuşturucu kullandığı için.
Tamam. Oradan bedeni mi açıldı? Ne oldu?
Uyuşturucu kullanıyor.
Uyurken, uyanıkken mi girdin, uyurken mi? Ha?
Ah, kafası iyiken.
Ha, beden boşa çıktı, sen girdin.
Ah, evet.
Öyle mi? Senden başka var mı?
Ah, Allah için bilmiyorum.
Allah için doğrusu. Hayır.
Halüsinasyon. Sadece gördüklerimi biliyordum. Çöplerin yanından.
Onların görüntüsünü sen mi yapıyordun?
Ah, evet.
Niye öyle bir şey yapıyorsun?
Ah, ah, çok pişmandım. Ah.
Tamam, bu görüntüyü nasıl yaptınız bu? Eşini göstermişsiniz ya uzaktan.
Kullandığı maddeleri, maddeleri kullandığı zaman.
Etki edip.
Evet.
Beyinden mi yapıyorsunuz?
Evet. Evet.
Tamam, tövbe ettin. Hadi tekrar şehadet getir bakayım.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Evet. Esselamu aleyke eyyuhan nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Esselamu Esselamu aleyke ya Resulallah.
Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselamu aleyke ya Resulallah.
Esselamu aleyke ya Resulallah.
Esselamu aleyke eyyuhan nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Tamam, sen git, ben Allah'ın izniyle onları alırım. Allah'ın izniyle. Sen nereye gideceksin buradan çıkınca?
Allah.
Kabe'de mi?
Kabe. Evet.
Tamam.
Gidebilir miyim?
Dur. Allah Azze ve Celle'den eş ister misin? Allah sana güzel bir eş versin. Ha?
Allah'ın verdiği her şeyi isterim.
Tamam de. Dediğimi de dur.
Allah'ım bana en güzel.
Geldi mi?
Evet.
Güzel mi? Müslüman mı o?
Evet.
Tamam, onunla beraber nereye gidiyorsun?
Kabe. Kabe.
Tamam. Tam bu adama gitmeden önce söyleyeceğim var mı? Nasihatın var mı?
Allah'sın.
Heh.
Allah'sın. Allah'sın.
Başka?
Allah'sın.
Başka?
Allah'sın.
Allah'a sığınsın bu adam, öyle mi?
Haramı terk et. Haramı taşıma. Otlardan uzak dur.
Konuşan cin. Ha?
Haramdan uzak dur.
O ona söylüyor, o da duyuyor. Ağlayan kendisi şu an. İkisi karışık. Ha?
Allah'sın.
Tamam cin.
Allah'sın.
Tamam, ben ona söylerim. Sen Allah için hadi eşinle beraber ağza gel bir. Gel ağza. En son bana selam ver. Hadi çıkmaya başla. En son giderken selam ver Kabe'ye. Allah'ım beni Kabe'ye ulaştırdı.
Allah.
Beni Kabe'ye ulaştır.
Ya ulaştırın.
Amin. Hadi çık. Okuyorum. Bismillah.
Allah.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. En son selam ver. Bismillah.
Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. En son selam vermeyi unutma.
Esselamu aleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Rahmetullah ve berekatühü.
Tamam, elhamdülillah.
Ya.
Gözünü açma, kapat. Elhamdülillah. Diğer cin. Bu karın bölgesinde olan, gel bakayım dile. Gel çabuk, gel gel. Gelince geldim de. Gel. Geldin mi? Ha? Sen niye geldin bu adama? Niye geldin bu adama? Söyle. Allah'tan kork. Söyle. Neden geldin bu adama? Ha?
Kafama göre biri. Kafama göre.
Ha, sana göre bir insan, öyle mi? Tamam, sen sen İslam oldun mu? Ha?
Oldum.
Rengin ne şu an?
Beyaz.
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 Elhamdülillah. Sen ne yaptın bu adama?
Hmm. Takılıyordum.
Ne yaptın? Ne etki ettin?
Takılıyordum.
Neresinde duruyordun? Bu adamın neresinde duruyordun sen? Ha?
Ah, beyninde.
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 Sen neyle geldin? Ne zaman geldin?
Ah, ben de uyuşturucuyla geldim.
Ha?
Uyuşturucuyla geldim.
Ne zaman geldin? Tarih? Ne kadar oluyor geleli?
Çok on sene.
on sene mi?
Evet.
Subhanallah.
Evet.
Kötülük yaptın mı bu adama?
Hep istedim.
Ne?
Kötülüğü.
İttin.
Sıktım bunu attım ben. Evet, bunu attım ben.
Bir şeylerini engelledin, öyle mi?
Ah.
Allah Azze ve Celle seni bağışlayacaktır.
Ah.
İnnehu huve tevvabur rahim. Allah'tan bağışlanma diler misin? İslam dinine girmek ister misin? Allah seni affetsin. Ha? Tamam. Haydi. Allah affeder. Pişman mısın? Tamam. Hadi. Eşhedü
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allah'tan başka ilah yok.
Allah'tan başka ilah yok.
Muhammed
Allah'ın Resulü, Resulü.
kulu ve Resulü. İman etmeden önceki dinin neydi? İman etmeden önce.
Bilmiyorum. Hiçbir şey inanmıyordum. Ben sohbete de gidiyordum bununla. Ah.
Ha, bu adamla sohbete de gidiyordun ama inanmıyor muydun?
Hmm. Hayır.
Şimdi dinin ne?
Hmm, İslam.
Elhamdülillah. Allah senin günahlarını affetsin.
Elhamdülillah. İnşallah.
Affeder, affeder. O çok bağışlayandır. Değil mi?
Ben bunu da çok görüyordum. Onu çok seviyor.
Kim? Adam mı? Adam Allah Azze ve Celle'yi çok mu seviyor? Onu mu demek istiyor? Ha, elhamdülillah. Ne güzel işte.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme. Abi şu an ne hissediyorsun? Şu an Allah'ın izniyle bedende hiç kalmadı. Ne hissediyorsun şu an? Gözünü aç bir.
Sanki karanlık gitti hep. Karanlık gitti.
Ne kadar bir rahatlama var?
Evin içindeki her şey sıkıntı gitti.
Gitti elhamdülillah. O son bir taneye giderken gördün mü?
Evet.
O da iyiydi Allah bilir. Öyle mi?
Evet.
Tamam elhamdülillah. Şu an tam rahat mısın? Yeni doğmuş his.
Rahatım, evet. Yeniden doğmuş gibiyim.
Bir anlat bir, nasıl rahatsın? Neren rahat? Nasıl oldu? Nasıl bitti?
Odanın içi bembeyaz. Onlar giderken de beyaz oluyordu zaten.
Sen kimsin konuşan?
Necati'yim.
Tamam. Bu adamın içi dedin de ondan sordum.
Yok, onlar giderken içimden çıkarken de beyaz.
Ha, o anlamda söyledim. Tamam.
Gördüm.
Şimdi eşine bir baksana abi, nasıl görüyor?
O hep güzeldi benim.
Gözünü açılmış mı yani?
Evet.
Elhamdülillah.
Yüzüne nur gelmiş. Pembe olmuş yüzü.
Elhamdülillah. Zaten öyleydi de şeytan kötü gösteriyordu belki. Yani gözüne etki ediyordu, Allah bilir. Değil mi?
Evet hocam.
Tamam elhamdülillah.
Elhamdülillah Rabbim.
Allah'a hamdolsun.
Allah.
Var mı hala daralma, sıkıntı?
Yok hocam.
En son bir daha kontrol edelim. Ondan sonra bitirelim.